Refik komiser hazır mısınız? Biz hazırız sayın savcım. Evet başlamadan önce. Bir derdi tasası olan, aklını kurcalayan bir sıkıntısı olanınız var mı aranızda? Güzel. Bunun için sordum. Bu olay çözülene kadar rutinleriniz dışında sadece bu işle ilgilenmenizi istiyorum. Biliyorum Hata görüyorum. Çok yorgunsunuz. Aranızda evli ve çocuk olanlar var. Sizin yükünüz daha ağırdır. Farkındayım. Ama inanın ben de çok yorgunum. Bu süreçte sizden daha özverili ve sabırlı olmanızı istiyorum. Baktığınız diğer soruşturma dosyaları var. Evet. Ama bu olayı çözmek faili mahkemenin huzuruna çıkarmak zorundayız. Geç bile kaldık. Bu çalışma insanüstü bir efor gerektiriyor. Evet. Ama sizden tam odaklanmanızı ve talimatlarımı bugüne kadar olduğu gibi en hızlı ve eksiksiz şekilde yerine getirmenizi istiyorum. Biz sağlam olalım ki sağlam ve hızlı hareket edelim ve bu işi çözelim. Çözeceğiz Sayın Savcı. Bize güvenin. Sayın Savcım, çözeceğiz bu işi. Güzel. O zaman hadi başlayalım. Ne bulduk? Nazım aç. Efendim, adam aracı bıraktıktan sonra başka bir araçla yola devam etmiş ama yakaladık. Araç kimin üstüne kayıtlıymış? Adana'da bir şahsın üzerine kayıtlı ama olayla alakası yok. Araç çalıntımı onu da araştırıyoruz. Şapkadan bir şey çıktı mı? DNA üneğini aldık, laboratuvara gönderdik, ilacı da araştırdık. egzama için kullanılan bir ilaç. Talimatınızla eczanelere bakabiliriz isterseniz savcım. Oo, İstanbul'da yüzlerce var. Nereye bakıyorsun? Haftalar alır. İkinci araç en son nerede görülmüş? Bağcılar'da. İnip devam etmiş. Adamın adı Metin Yurt. Bu, İrfan'ı hastaneden kaçıran ekip. Tamam, Bağcılar'a bakın. Bağcılar'daki eczaneleri tarayın. Alanı daraltmış olalım. Belki birini tanıyordur. Orada oturuyorsa eczacı arkadaşı olabilir. Belki kredi kartı kullanmıştır. Bankalara da bakın. Bakarız. Hepsine bakarız sen Var mı başka bir şey? Şimdilik bu kadar efendim. Bana bakın. Bu adamı bulmamız lazım. Gözümüzün önünde birini öldürdü. Ve çok şey biliyor olabilir. Bulacağız değil mi? Bulacağız Sayın Sabri'cim. Merak etmeyin. Size güveniyorum. Hadi kolay gelsin. Sağ olun Savcı. Ol. Bağcılar civarındaki bütün ezanelerin tam listesini istiyorum. Hemen çabuk çıkar. Bu, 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 bu.